Herkese merhabalar. eis yayınlarının ikinci kitap Föy otuz Olasılığın birinci dersiyle başlıyoruz arkadaşlar. Olasılığın öncelikle terimlerini görelim. Birincisi arkadaşlar deney. Tekrarlanabilen ve farklı tekrarlarında farklı sonuçlar elde edilebilen süreçlere deney denir arkadaşlar. Örneğin bir zar atma gibi. Çıktı bir deneyde elde edilen her bir sonuca çıktı denir arkadaşlar. Örneğin zarın üst yüzüne ne gelmesi arkadaşlar? üç gelmesi veya işte beş gelmesi gibi. Örnek uzay arkadaşlar bir deneyin sonucunda oluşturulabilecek tüm çıktıların kümesine örnek uzay denir. Örneğin zar attığımız zaman arkadaşlar örnek uzayımız nedir? bir gelebilir, iki gelir, üç gelir, dört gelir, beş gelir ve altı gelir. Örnek uzayımız arkadaşlar nedir? Bu elemanlardan ne yapmış olur? Oluşmuş olur. Olay arkadaşlar örnek uzayın her bir alt kümesine de olay denir. Örneğin zar atma deneyinde üst yüze asal sayı gelme olayının kümesi arkadaşlar iki, üç ve beştir arkadaşlar. Tümleyen bir örnek uzayda A olayının çıktıların dışında kalan tüm çıktıların kümesine tümleyen denir arkadaşlar. Örneğin zar atma deneyinde arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört olayının tümleyeni beş ve altıdır. Bu da A üssüyle gösterilir arkadaşlar. beş virgül altı olarak da bu şekilde de ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Örnek bir. dört kadın üç erkekten oluşan bir gruptan iki kişi seçilecek arkadaşlar. Buna göre örnek uzayın eleman sayısı kaçtır? Toplamda kaç kişi var arkadaşlar? Bakın dört artı üçten yedi kişi. Bunların arasından iki kişi seçeceğiz. Dolayısıyla örnek uzayımız yedinin ikili kombinasyonudur. Bu da neye eşittir? yedi çarpı altı bölü iki faktöriyel eşittir arkadaşlar. Yani yirmi birdir. Seçilecek iki kişiden birinin erkek, diğerinin kadın olma olayının eleman sayısını istiyor. Bir tanesi kadın olacağına göre dört kadın var. dört kadından bir tanesini seçtim arkadaşlar. O halde üç erkekten de bir tanesini ne yapacağım? Seçeceğim. dördün birlisi çarpı üçün birlisi de ne yapar arkadaşlar? on iki yapar. N tane madeni paranın birlikte atılması deneyiyle arkadaşlar bir madeni paranın n defa atılması deneyinin örnek uzayı nedir? Aynıdır ve iki üzeri n formülüyle arkadaşlar bulunmuş olur. Yani üç tane madeni para attığımız zaman buradan iki üzeri üçten arkadaşlar ne olmuş olur örnek uzay? sekiz elemanlıdır diyebiliriz. N tane zarın birlikte atılması deneyiyle bir zarın n defa atılması deneyinde de örnek uzay nedir arkadaşlar? Aynıdır. Dolayısıyla buradaki formülümüz de altı üzeri nedir arkadaşlar? N'dir. Örnek ikiye geldik. İki zar ile bir madeni paranın birlikte atılması deneyinde örnek uzayın eleman sayısını istiyoruz arkadaşlar. İki tane zar atıldığına göre altının ne olacak? Karesi olmuş olacak. Bir madeni para atılıyor. Bu da iki üzeri ne olur arkadaşlar? bir olmuş olur. Yani otuz altı çarpı ikiden örnek uzayın eleman sayısı nedir? yetmiş ikidir.
B seçeneğinde zarlardan ikisinin de asal sayı V diyor arkadaşlar. Çarpacağız, dikkat. Paranın tura gelmesi olayının eleman sayısı. Dolayısıyla zarlardan ikisi de asal sayı geleceğine göre arkadaşlar asal sayılarımız neydi? iki, üç, beş. İkincisi içinde ne gelecek arkadaşlar? iki, üç, beş. Paranın da ne gelmesini istiyor bizden? Tura. O halde buradaki durum sayımız üç, buradaki durum sayımız üç. Tura içinde durum sayısı nedir? birdir. Bunları çarparsak arkadaşlar olayın eleman sayısı ne olur? dokuz olmuş olur. Eş olası ve eş olası olmayan olaylar arkadaşlar. Aynı örnek uzaydaki bir olaya ait olası durumların sayısı başka bir olaya ait olası durumların sayısına eşit ise bu olaylara eş olası olaylar denir. Eğer eşit değilse eş olası olmayan olaylar denir arkadaşlar. Örnek üç üzerinde inceleyelim arkadaşlar. Bir zar atma deneyinde asal sayı gelme olayı arkadaşlar A denmiş. Dolayısıyla asal sayılarımız neydi arkadaşlar? iki, üç ve beş, yani A olayının elemanları bunlardır. Tek sayı gelme olayı B'ymiş arkadaşlar. Dolayısıyla B'yi yazalım. Tek sayılar ne olacak arkadaşlar? bir, üç ve beş olmuş olacak. Burada ise en fazla beş gelme olayı C'ymiş arkadaşlar. Dolayısıyla en fazla beş dediğine göre bir, iki, üç, dört ve beş gelmiş olacak arkadaşlar. Buna göre A ile B, B ile C'nin eş olası veya eş olası olmayan olaylar olup olmadıklarını inceleyin demiş arkadaşlar. Şimdi A ile B'ye dikkat ederseniz eleman sayıları nedir arkadaşlar? Aynıdır. Dolayısıyla A ile B eş olasıdır arkadaşlar. A ile B nedir? Eş olası olaylardır. B ile C'ye bakıyoruz arkadaşlar. Bakın bunun üç elemanı var. Bunun beş elemanı var arkadaşlar. Dolayısıyla B ile C de arkadaşlar eş olası değildir. Ayrık olay. Aynı örnek uzaya ait farklı iki olayın kesişimi boş küme ise bu iki olaya ayrık olaylar denir arkadaşlar. A ile B ayrık olaylarsa kesişimi neydi arkadaşlar? Boş kümeydi. İki olayın ortak elemanı varsa bu olaylara ayrık olmayan olaylar denir arkadaşlar. Burada da A kesişim B nedir? Boş kümeden farklıdır. Örnek olarak bir zar atılması deneyinde üst yüze çift sayı gelmesi olayı nedir arkadaşlar? iki, dört, altı. Tek sayı gelmesi olayı bir, üç, beş. Dikkat edin, A kesişim B nedir burada? Boş kümedir. Dolayısıyla A ile B'nin ayrık olaylar olduğunu söyleriz. İmkansız ve kesin olay. E örnek uzayının bir alt olayı A olsun arkadaşlar. A eşittir boş küme ise A'ya imkansız olay denir. A kümesi evrensel kümeye eşitse arkadaşlar A'ya da kesin olay denir. Örneğin bir zar atılması deneyinde arkadaşlar üst yüze bir rakam gelmesi kesin olaydır. Negatif bir sayı gelmesi bu da imkansız bir olaydır.
Olasılık fonksiyonu E örnek uzayının tüm alt kümelerinin oluşturduğu küme E A olsun arkadaşlar. P olasılık fonksiyonu bakın E A'dan nereye tanımlı? sıfır bir kapalı aralığına nedir? Tanımlıdır. P fonksiyonuna olasılık fonksiyonu denir arkadaşlar ve P A şeklinde ne yapılır? Gösterilir. Yani A olayının olasılığı demek arkadaşlar. A olayının gerçekleşmeme olasılığı P A üssü şeklinde ne yapılır? Gösterilir. Bir A olayının olasılığıyla olmama olasılığının toplamı P E'yi yani neyi verecektir bize arkadaşlar? biri verecektir. A eşittir boş küme ise bunun olasılığı nedir arkadaşlar? sıfırdır. A eşittir E ise arkadaşlar yani evrensel küme ise bunun olasılığı da bire nedir? Eşittir. Eş olumlu örnek uzay. Sonlu örnek uzay E eşittir E bir, E iki nokta nokta E N olan P olasılık fonksiyonunda arkadaşlar P E bir yani E birin olasılığı, P E iki, P E üç, P E N tüm olasılıklar birbirine eşitse arkadaşlar E örnek uzayına eş olumlu örnek uzay denir. E eş olumlu örnek uzayında arkadaşlar A alt kümesi E ise P A'nın olasılığı S A bölü S E'ye eşittir. Yani istenen durum sayısını arkadaşlar tüm durum sayısına ne yapıyoruz? Bölüyoruz. Örnek dörde geldik. Hilesiz bir zar düz bir zemine rastgele atılıyor. Zarın üste gelen yüzünde arkadaşlar üç olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi bir zar atıldığı zaman arkadaşlar evrensel kümemiz nedir? altı elemanlıdır. Dolayısıyla tüm durum altı. İstenen ne arkadaşlar? üç olmasını istiyor. Dolayısıyla bir durum. Dolayısıyla olasılığımız nedir? bir bölü altıdır. B seçeneğinde tek sayı olma olasılığını bizden istiyor. Yine evrensel kümemiz altı arkadaşlar. Tek sayı dediğine göre bir, üç, beş olacak. Yani istenen durum sayısı üç, üç bölü altıdan bir bölü ikiye nedir? Eşittir. C seçeneğinde bir ile tam bölünebilen bir sayı olma olasılığı diyor arkadaşlar. E dikkat ederseniz bir gelse bire tam bölünüyor, iki tam bölünüyor, üç tam bölünüyor, dört tam bölünüyor, beş tam bölünüyor, altı tam bölünüyor arkadaşlar. Bu olay ne olmuş oluyor? Kesin olay olmuş oluyor bakın. Yani istenen durum sayısı altı, tüm durum sayısı da e, evrensel kümenin eleman sayısı altı olduğu için arkadaşlar bölersek buradan olasılığımızı bir olarak bulmuş oluruz. Yani bu da nedir? Kesin olaydır. D seçeneğinde ondan büyük bir sayı olma olasılığı demiş arkadaşlar. E, dolayısıyla zar attığımız zaman ondan büyük bir sayı gelme durumu yok. Bu da imkansız olay. Yani olasılığımız neye eşittir arkadaşlar? Sıfıra eşittir. Örnek beşe geldik. ÖSYM'nin iki bin on yedi örnek T Y T sorusu arkadaşlar. İçinde harf ya da rakam yazılı olan aşağıdaki şekillerden biri rastgele ne yapılıyor? Seçiliyor arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin seçilme olasılığı daha fazladır arkadaşlar? Dolayısıyla en fazla olan arkadaşlar olasılığı da ne olacak? En fazla olmuş olacak. Şimdi A seçeneğine bakalım. Harf yazılı dörtgen arkadaşlar. Dörtgenlere bakıyoruz ve harf yazılı olacak dikkat ederseniz. Şurada ne var arkadaşlar? Bir tane var.
B seçeneğine bakalım. Harf yazılı üçgen. Üçgenlere bakıyorum ve harf yazılı olacak. Bakın bundan da bir tane var. Harf yazılı daire. Dairelere bakacağım ve harf yazılı olacak. Bakın iki tane var. Rakam yazılı üçgen arkadaşlar. Üçgen ve rakam yazılı olacak. Bakın şurada bir tane var. Rakam yazılı dörtgen arkadaşlar. Bakıyoruz. Rakam yazılı dörtgen. Bundan da bir tane var. Dolayısıyla bundan iki tane olduğu için arkadaşlar olasılığımız da ne olacak? En yüksek bu durumda olmuş olacak. Doğru cevap Ceyhan. Örnek altıya geldik. Bir zar atıldığında görünen yüzlerinde dikkat bir ve iki sayılarının ikisinin de olma olasılığı kaçtır diye bize sormuş. Bir zar attığımız zaman arkadaşlar evrensel kümemiz ne olmuş olacak? altı olmuş olacak. Peki istenen durumlar ne arkadaşlar? Şimdi görünen yüzlerde bir ve ikinin olması için arkadaşlar tabana ne gelmiş olması lazım arkadaşlar? bir ve ikinin dışında bakın üç gelebilir, dört gelebilir, beş gelebilir ve altı gelir. Bunlar geldiği zaman arkadaşlar yan yüzeylerde ya da üstte bir ve ikiyi ne yaparız? Görürüz arkadaşlar. Dolayısıyla istenen durum sayısı nedir burada? dörttür. Bunu da sadeleştirirsek buradan olasılığımız iki bölü üçtür. Doğru cevap Diyarbakır. Örnek yediye geldik. Orkun ve Sinan'ın aralarında bulunduğu altı kişi rastgele yan yana sıralanacaktır arkadaşlar. Buna göre Sinan ile Orkun'un yan yana olmama olasılığı kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. O halde biz ne yapalım? Sinan ile Orkun'un yan yana olma olasılığını bulalım. Bunu birden çıkartarak ne yapabiliriz? Onun istediği durumu buluruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar normalde altı kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanır? altı faktöriyel, yani evrensel kümemiz altı faktöriyeldir arkadaşlar. Şimdi gelelim istenen duruma. Sinan'la Orkun yan yana olsun. Sinan ve Orkun bunlar yan yana. Bunları bir kişiymiş gibi düşündüm. Toplamda bunlar altı kişiydi bakın. Şöyle dışarıda dört kişi var. O halde bunu bir kişi gibi düşündüğüme göre bunlar toplam beş kişi arkadaşlar. beş kişi kaç farklı şekilde sıralanır? beş faktöriyel. Bir de bunlar kendi arasında yer değiştirirse çarpı ne gelecek? iki gelmiş olacak. Şimdi buradan beş faktöriyel çarpı iki bölü altı faktöriyel arkadaşlar. altı çarpı beş faktöriyel yazdım. beş faktöriyeller gitti. iki bölü altıdan ne geldi? bir bölü üç gelmiş oldu. Sinan ile Orkun'un yan yana olma olasılığını bulduk. Yan yana olmama olasılığını istediğine göre arkadaşlar birden ne yapıyorduk? Bunu çıkartıyorduk. Yani birden bir bölü üçü çıkartırsak yan yana olmama olasılığı iki bölü üçtür. Örnek sekize geldik. dört erkek altı kız öğrenci arasından iki kız iki erkek öğrenci olmak üzere dört kişilik bir grup rastgele oluşturuluyor arkadaşlar. O halde evrensel kümemizi bulalım. dört erkek arasından iki erkek seçeceğiz arkadaşlar. dördün ikili kombinasyonu, altı kız arasından da iki kız seçiyoruz. altının ikili kombinasyonu. Şimdi gelelim istenen duruma. Buna göre demiş Akif adlı erkek öğrenci ile Özgün adlı kız öğrencinin bu grupta beraber bulunma olasılığı kaçtır diyor.
Biz kaç kişi seçecektik arkadaşlar? dört kişi. Dolayısıyla Akif olacak ve Özgün burada bulunacak. Dolayısıyla geriye kalan bir kız bir erkeği seçeceğiz arkadaşlar. Nereden seçeceğiz? Bakın dört erkek vardı ama biri belli oldu. üç erkek kaldı. Kızlardan da beşi kaldı arkadaşlar. Yani üç erkek arasından buraya ne yapacağız? Bir erkek seçeceğiz. O halde üçün birli kombinasyonu. Dolayısıyla geriye kalan beş kızdan buraya bir kız seçeceğiz. Bu da beşin birli kombinasyonu olur. Dolayısıyla istenen durum üç çarpı beşten ne oldu? on beş oldu. dördün ikili kombinasyonu altı. altının ikili kombinasyonu arkadaşlar neydi bu da? on beşti. Bunları sadeleştirirsek buradan olasılığımız bir bölü altı gelmiş olur. Örnek dokuza geldik. Bir kenar uzunluğu dört santim olan bir karenin içinden rastgele seçilen bir noktanın köşelerinden herhangi birine en çok iki santim uzaklıkta olma olasılığı kaçtır diyor arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir kenarı dört santim olan bir kare ne yapalım? Çizelim arkadaşlar. Bunların bir kenarı neymiş? dört santimmiş. Dolayısıyla bakın köşelerinden en fazla iki santim uzaklıkta olacak. Yani şu köşeden en fazla iki santim dediğine göre şu tam ortaya kadar gelebilir. Burada da bu tam ortaya kadar gelebilir. Dolayısıyla gelebileceği yer arkadaşlar bakın şu çeyrek dairenin olduğu kısımdadır. Yani şuraya gelmiş olabilir, buraya, buraya, bu kısma, bu kısma. Buraların her birine ne olabilir arkadaşlar? Gelebilir. Çünkü buradaki şu köşeye olan uzaklığı nedir bunun dikkat ederseniz iki santim ve iki santimden azdır. Dolayısıyla bakın şuradaki çeyrek dairenin tamamında olabilir bu nokta. Aynı şekilde diğer kısma bakın arkadaşlar. Bakın şu köşeden iki santim olduğuna göre de burası bu kısma kadar gelmiş olacak arkadaşlar. Yani şuraya kadar tarayabilir. Yani bu seçeceğimiz nokta şu bölgede olmuş olabilir arkadaşlar. Veya bu köşe için düşünün arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın. Şöyle iki santim iki santim seçersek seçeceğimiz nokta bu aralığın içinde olmuş olur. Yani şu çeyrek dairenin içinde olmuş olur arkadaşlar. Bu köşeye bakarsak dolayısıyla bu da yine iki santim olacağına göre arkadaşlar bakın şurası iki burası da iki. Seçeceğimiz nokta bu iç kısımda olması gerekir. Yani yine çeyrek bir daire olmuş olur arkadaşlar. Yani istenen durum arkadaşlar bu şekilde ne yaptım? Taradım. Peki tüm durum nedir arkadaşlar? Buranın alanı. Dolayısıyla dördün karesinden alanımız nedir arkadaşlar? on altı. Evrensel kümemiz on altı. Peki istenen ne arkadaşlar? Bakın şu boyadığım bölgelerin tamamı. Dolayısıyla bu dördünü birleştirirsem arkadaşlar ne oluşmuş olur bakın. Bir tane daire oluşmuş olur dikkat ederseniz. Yarıçapı iki birim olan bir daireyi oluşturmuş oluruz. Şu dört tanesini yan yana getirirsek. Bu da bizim istenen durumumuz arkadaşlar. E bunun alanı da neydi? Pi r kare, yani ikinin karesi çarpı pi olmuş olur. Bu da istenen durum, yani dört pi. Sadeleştirelim bunları. Burası dört oldu. Dolayısıyla olasılığımız pi bölü dörde eşittir.
Örnek ona geldik. Hileli bir zarda bir sayının üst yüze gelme olasılığı sayının değeri ile doğru orantılıdır. Buna göre bu zar rastgele bir kez atıldığında üst yüze asal sayı gelme olasılığı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı diyelim arkadaşlar. E birin gelme olasılığı ne olur arkadaşlar? K. ikinin gelme olasılığı iki K. üçün gelme olasılığı üç K. dördün gelme olasılığı dört K. beşin gelme olasılığı beş K. altının gelme olasılığı nedir arkadaşlar? altı K. Dolayısıyla bunların tamamını toplarsak arkadaşlar ne gelir? yirmi bir K gelmiş olur. Evrensel küme yirmi bir K. Ne istiyor bizden? Asal sayı gelmesini istiyor. Asal sayı dediğine göre iki, üç ve beş olacak arkadaşlar. Bunları toplayalım. iki ile üçün toplamı beş. beş de burada on K olmuş oldu. Dolayısıyla on K bölü yirmi bir K. K'lar giderse arkadaşlar buradan olasılığımızı on bölü yirmi bir olarak bulmuş oluruz. Örnek on bire geldik. ÖSYM'nin iki bin yirmi bir T Y T sorusu. Bir internet sitesine giriş yapabilmek için kullanıcıların aşağıdaki dokuz birim kareye ayrılmış fotoğrafın içinden arabaya ait parçaların bulunduğu tüm birim kareleri seçerek onaylama butonuna tıklaması gerekmekteymiş arkadaşlar. Şimdi bu siteye girmek için Eda bu fotoğraftan rastgele dört farklı birim kareyi seçip onay butonuna tıklamıştır. Buna göre Eda'nın bu siteye giriş yapabilme olasılığı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi burada dokuz tane var arkadaşlar. Bu dokuz taneden rastgele ne yapıyor? dört tanesini seçiyor. O halde evrensel küme dokuzun dörtlü kombinasyonu. Siteye giriş yapabilmesi için arkadaşlar bakın şu dörtlüyü seçmiş olması lazım. Yani arabanın parçaları arkadaşlar. Başka da durum yok. Dolayısıyla istenen durum sayısı da bir. O halde bir bölü dokuzun dörtlüsünü hesaplayalım. dokuzdan dört tane aşağı inecektik arkadaşlar. dokuz, sekiz, yedi, altı ve bunun faktöreline bölündük. dört faktörel neydi arkadaşlar? yirmi dört. Sadeleştirelim. üç geldi. üç ile de altıyı sadeleştirdim. iki gelmiş oldu. iki ile yedinin çarpımı on dört. on dört ile de dokuzu çarparsak arkadaşlar dört çarpı dokuz otuz altı. Elde var üç. Buradan ne geldi? yüz yirmi altı. Yani olasılığımız bir bölü yüz yirmi altı olur. Doğru cevap Edirne. Örnek on ikiye geldik. ÖSYM'nin iki bin yirmi T Y T sorusu arkadaşlar. Kerem dolabının şifresini oluşturmak için şekildeki tuşları kullanarak her biri farklı satırda ve farklı sütunda olacak biçimde üç sayıyı rastgele seçiyor. O halde hemen evrensel kümeyi bulalım arkadaşlar. Bakın şimdi buradaki satırımızda rastgele bir tanesini seçtik. Yani buradaki seçenek sayımız nedir arkadaşlar? üç. Artık bunun altındakini seçemezsiniz arkadaşlar. Farklı satır farklı sütunda olacağına göre alt tarafta seçenek sayısı ne olur? iki. Bir altta da seçenek sayısı ne oldu? bir. Dolayısıyla bunları çarparsak arkadaşlar üç çarpı iki çarpı birden evrensel küme nedir arkadaşlar? altıdır. Peki bizden istenen ne arkadaşlar? Ona bakalım şimdi. Kerem'in seçtiği sayıların tamamının tek sayı olma olasılığı kaçtır diyor.
Dolayısıyla bakın şu ilk kısımda tek sayı olarak neyi seçebilirim? biri seçebilirim. Alt kısma geldiğim zaman arkadaşlar tek sayı olarak bakın şurada mecburen beşi seçtim. Bir alta geçtiğim zaman arkadaşlar bakın bunları kullanamam zaten. Neyi seçmek zorundayım? dokuzu. Dolayısıyla istenen durumu olarak bir, beş, dokuzu bir tane ne yaptım? Bulmuş oldum arkadaşlar. Peki burada bir değil de arkadaşlar neyi seçebilirdiniz? üçü de seçebilirdiniz. Burada üçü seçtiğim zaman arkadaşlar bakın aşağıda neyi seçmek zorundayım? beşi. Dolayısıyla burada bakın sekiz, dokuzu seçemem aynı satır sütunda. Dolayısıyla arkadaşlar neyi seçmek zorundayım? yedi. Diğer istenen durumda ne oldu? üç, beş, yedi oldu. Yani istenen durum sayısı nedir arkadaşlar? ikidir. iki bölü altı sadeleştirirsek buradan olasılığımız bir bölü üç olur. Yani doğru cevap Bursa. A veya B'nin olasılığı bizden isteniyorsa arkadaşlar A ve B aynı örnek uzayın iki alt olayı olsun arkadaşlar. P A birleşim B, P A artı P B eksi P A kesişim B'ye nedir? Eşittir. Eğer A kesişim B boş küme ise arkadaşlar yani şurası gitmiş olur. Dolayısıyla P A birleşim B, P A ile P B'nin toplamına eşittir. Örnek on üç üzerinde uygulayalım arkadaşlar. Bakın bize P A birleşim B'yi vermiş on bir bölü on iki. Niye eşitti bu? P A yani üç bölü dört artı P B. Buna x diyelim arkadaşlar. Ne yapıyorduk bundan? Kesişimi çıkartıyorduk. Kesişimi de ne vermiş? bir bölü altı olarak bize vermiş arkadaşlar. Dolayısıyla x'i bulabilmek için buradaki ifadeleri hemen ne yapalım? Sol tarafa alalım. on bir bölü on iki artı bir bölü altı eksi üç bölü dört neye eşit olacak? X'e eşit olmuş olacak. Payda eşitleyelim. Burayı iki ile çarpalım arkadaşlar. Burayı üç ile, burayı da bir ile çarparsak x ifadesi arkadaşlar buradan on bir geldi. Buradan artı iki geldi. Eksi üç çarpı üçten buradan da dokuz geldi. Ortak paydamızda ne oldu? on iki olmuş oldu. on bire iki ekledim. on üç, dokuzu çıkardığım zaman dört geldi arkadaşlar. dört bölü on iki. Bunu da sadeleştirirsek buradan bir bölü üç olarak bulmuş oluruz. Örnek on dörde geldik. Aşağıdaki tabloda bir kutuda on altı ampulün özellikleri verilmiş arkadaşlar. Kutudan rastgele çekilen bir ampulün sağlam veya kırmızı olma olasılığı kaçtır diyor. Öncelikle evrensel kümemiz nedir arkadaşlar? on altı ampul olduğundan on altıya nedir? Eşittir. Sağlam veya kırmızı birleştireceğim arkadaşlar. Sağlam bakın dikkat edin beş artı yediden on iki tane var. Veya kırmızı diyor arkadaşlar. Bir de buna kırmızıyı ekleyelim. Bakın şu üç tanesi de neydi? Kırmızı. O halde bunları topladığım zaman on beş gelir. Yani istenen durum sayısı on beş. Olasılık da on beş bölü on altı olur. Doğru cevap Edirne. Örnek on beşe geldik. Bir çift zar rastgele atılıyor arkadaşlar. Çift zar atıldığı zaman evrensel küme neydi? altının karesinden otuz altıya eşittir arkadaşlar.
Peki bizden ne istiyor? Buna göre demiş üst üste gelen sayıların toplamının ondan büyük olma olasılığı nedir diyor. ondan büyük olacağına göre arkadaşlar on bir olabilir veya on iki olabilir arkadaşlar. Şimdi zarlardan gelen sayıların toplamı on bir olabilecek durumlar nedir arkadaşlar? beş altı veya altı beş. on iki olacak durumda altıya altı. Yani istenen durum sayısı bir, iki, üçtür arkadaşlar. Bunu yazalım istenen duruma. üç bölü otuz altıdan olasılığımız da bir bölü on iki olur. Yani doğru cevap Ceyhan. Örnek on altıya geldik. ÖSYM'nin iki bin yirmi T Y T sorusu arkadaşlar. Sözel ve sayısal bölümlerde dörder soru olmak üzere toplam sekiz sorudan oluşan bir sınav kitapçığında arkadaşlar. Bakın sözel kısmı varmış kitapçığın, bir de sayısal kısmı var. dört soru burada, dört soru da burada varmış arkadaşlar. Şimdi sınavı geçmek için sözel ve sayısal bölümlerin her ikisinden de en az ikişer soru olmak üzere en az beş soruyu doğru cevaplamalısın ifadesi yer alıyormuş arkadaşlar. Bu ifadeyi eksik okuyan Sevcan sınavdaki sekiz sorudan rastgele beşini seçmiş ve seçtiği her bir soruyu doğru olarak ne yapmış arkadaşlar? Cevaplamış. Dolayısıyla evrensel kümemiz ne olacak arkadaşlar? sekiz sorudan kaçını seçtik? beşini, sekizin beşli kombinasyonu. Peki istenen ne arkadaşlar bizden? Sınavı geçmemiz. Sınavı geçebilmemiz için en az beş soruyu doğru cevaplayacaktık. Zaten biz ne yaptık? Yanlış anlayarak beş tane soru cevapladık ve beşini doğru cevapladık arkadaşlar. E, sınavı geçebilmem için arkadaşlar bakın en az ikişer soru her iki bölümden de ne yapacaktım? Doğru cevaplayacaktım. O halde üç doğruyu buradan yapmış olurum veya iki doğruyu buradan, yani toplamda beş tane cevaplamıştım. beşini de doğru cevaplamıştım arkadaşlar. Sınavı geçebilmem için üç doğru buradan, iki doğru buradan olabilir. Veya tam tersi olur. iki doğru buradan, üç doğru buradan yaparsam arkadaşlar yine sınavı geçmiş olurum. Dolayısıyla şu ilk durumu hesaplayıp iki ile ne yapabiliriz? Çarpabiliriz. Çünkü ikisinde de bakın sayısal ve sözelde e, soru sayısı ne arkadaşlar? Eşit. O halde dördün üçlüsü arkadaşlar. Bakın sözelden dört taneden üç tanesini seçtim. Çarpı dört taneden ne yapacağım? iki tanesini seçiyorum arkadaşlar. Çarpı ne diyeceğim? Bu durumda aynı aynı olduğu için arkadaşlar iki ile ne yapıyorum? Çarpıyorum. Şimdi dördün üçlüsü arkadaşlar neye eşitti? dörde eşitti. dördün ikilisi altı idi. Çarpı iki bölü sekizin beşli kombinasyonu neye eşitti bu arkadaşlar? sekizin üçlüsüne. sekizin üçlüsü de nedir? elli altıya eşittir. Dolayısıyla bunları şimdi sadeleştirelim arkadaşlar. dört çarpı iki ne geldi burası? sekiz gelmiş oldu. sekiz de sadeleştirirsek burası da yedi gelir. Yani olasılığımız buradan altı bölü yedidir. Doğru cevap Diyarbakır. Örnek on yediye geldik. Aşağıda üçü yeşil diğerleri farklı renkte olan sekiz farklı dolap gösteriliyor arkadaşlar. Ayla üst ve alt kattan rastgele birer dolabı ne yapacak? Açacakmış arkadaşlar. Dolayısıyla evrensel kümemizi bulalım. Buradan bir dolap açacak. Seçenek sayısı nedir arkadaşlar? dört. Alt taraftan da bir dolap açacak arkadaşlar. Seçenek sayısı dört. Dolayısıyla evrensel kümemiz nedir? on altıdır. Peki istenen ne? Ayla'nın aynı renkli iki dolabı veya alt alta duran iki dolabı açma olasılığı kaçtır diyor arkadaşlar.
Şimdi alt alta olan iki dolap arkadaşlar. bir bu olabilir, iki bu olur, üç bu olur, dört bu olur. Yani istenen durum sayısı dört şu anda. Artı aynı renkli iki dolabı arkadaşlar. Aynı renkli iki dolap şurada var. Bunu saydık zaten. Bir de ne olabilir? Bununla bunu seçmiş olabilir arkadaşlar. Bakın aynı renkli iki dolap seçmiş olur. Bir durum da burada var. Dolayısıyla istenen durum sayısı beştir. Olasılık da beş bölü on altı olur. Doğru cevap Bursa. Örnek on sekize geldik. Şekildeki karınca A noktasından C noktasına verilen çizgiler üzerinden sağa veya yukarı hareket ederek en kısa yoldan gitmekteymiş arkadaşlar. Buna göre bu karıncanın B noktasına uğramış olma olasılığı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi A noktasından başlayacağız arkadaşlar. Bakın şu noktaya kaç farklı şekilde geliriz? bir. Buradaki noktaya yine bir farklı şekilde gelmiş oluruz. Buradaki noktaya arkadaşlar bir ile birin toplamından iki farklı şekilde gelmiş oluruz. Buraya arkadaşlar yine buradan yukarıya çıkacağıma göre bir farklı şekilde gelmiş olurum. Bu noktaya yine arkadaşlar yine bir farklı şekilde gelmiş oluruz. Buradaki noktaya arkadaşlar iki ile birin toplamından üç farklı şekilde gelmiş oluruz. Bu tarafa devam edersek buraya yine arkadaşlar bir farklı yolla gitmiş devam etmiş oluruz arkadaşlar. O halde şuradaki noktaya kaç farklı şekilde geliriz arkadaşlar? bir ile ikinin toplamından üç farklı şekilde gelmiş oluruz. Buradaki B noktasına arkadaşlar üç ile üçün toplamından altı farklı yoldan buradaki B noktasına gelmiş oluruz. Bu yoldan devam edersek buraya yine bir farklı yoldan gelmiş oluruz arkadaşlar. Bu noktaya ise arkadaşlar bakın dikkat edin. Şuraya altı, altı farklı noktadan geliyorduk. Buraya da bir farklı noktadan geldiğimize göre bunu yukarıya alırsak arkadaşlar şuradaki noktaya yedi farklı noktadan gelmiş oluruz. altısı buradan, bir tanesi buradan gelmiş oluyor. Burası ne oluyor arkadaşlar? yedi olmuş oluyor. E buradaki noktaya buraya altı noktadan geldiğime göre buradan yukarıya yine altı farklı şekilde gelebilirim arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Burası yine ne olacak arkadaşlar? Buradan devam ettiğim için altı farklı şekilde. Burası da ne olur arkadaşlar? altı farklı şekilde. Buraya ise arkadaşlar dikkat edin. altı burada, bir burada. Topladığım zaman bu noktaya yedi farklı şekilde gelmiş olurum. Çünkü alttan da gelebiliriz. Buraya altı farklı şekilde geldik. Bir tane de aşağıdan buraya yedi farklı şekilde gelmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi şu noktaya arkadaşlar altı ile altının toplamından on iki farklı şekilde buraya gelmiş oluruz. Buraya ise on iki ile altının toplamından arkadaşlar on sekiz farklı şekilde gelmiş oluruz. Bu noktaya ise on sekiz ile yedinin toplamından yirmi beş farklı şekilde gelmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi şu noktaya bakalım. yedi ile on ikinin toplamından on dokuz farklı şekilde bu noktaya geliriz arkadaşlar. Buradaki noktaya ise arkadaşlar bakın on dokuz ile on sekizin toplamından otuz yedi farklı şekilde gelmiş oluruz. Dolayısıyla C noktasına bakın otuz yedi ile yirmi beşin toplamından arkadaşlar bu ikisini toplarsak altmış iki farklı şekilde C noktasına ulaşmış oluruz. Dolayısıyla arkadaşlar bizim evrensel kümemiz ne olur? altmış iki olmuş olur. A'dan C'ye altmış iki farklı yoldan ne yapabiliyorum? Gidebiliyorum. Ama benden istenen ne? Bu karıncanın B noktasına uğramış olma olasılığını bizden istiyor arkadaşlar. Şimdi tüm durum dikkat ederseniz burada altmış iki. B noktasına uğramadığı durumlar arkadaşlar sadece nedir? Şu dış kısımdan gittiği yol, yani şuradan giderse bir de buradan giderse arkadaşlar B noktasına uğramamış olur. Dolayısıyla bu iki durumu ne yaptım? Çıkardım. O halde altmış bölü altmış iki olur. Bunu da sadeleştirirsek arkadaşlar olasılığımız otuz bölü otuz bir olur. Doğru cevap Edirne.